Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kaos devam ediyor. Türkiye siyasi bir bataklığın içinde bocalayıp duruyor. Türkiye'yi siyasi bataklığın içine çekenler bunun farkındalar. Ama ya iki tarafın birden işine geliyor ya da bir taraf diğer tarafın içindeki bir grubu da yanına çekti. Amiyane tabirle satın aldı, bir şeyler vaat etti, bir şeyler verdi ve haliyle bir taraf diğer tarafın içinden aldığı, satın aldıklarıyla birlikte diğer tarafı yıkmaya, parçalamaya, kavganın içine itmeye çabalarken diğer tarafta bu çamurun, bu bataklığın içinden nasıl çıkarız diye düşünüyor. Nasıl çıkarız? Oysa düşünülmesi gereken şu. Bizi bu bataklığa birileri itti. Bizi bu bataklığa bir itenler içimizden birilerini kullandı. Tamam da biz de onları bu bataklığın içine çekersek hep beraber yok olur gideriz. O halde doğru olan ne? Bu bataklığın içinde debelenmektense hep birlikte yukarı çıkmak. Bu yapılıyor mu? Yapılmıyor. Yapılma ihtimali var mı? Şimdilik görünmüyor canlar. Peki Türkiye'de C H P üzerinden oynanan bu oyunun, bu hukuksuzluğun, bu haksızlığın, bu akıl tutulmasının amacı ne? Yahut da sebebi ne? Neden bu sonuç ortaya çıkıyor? O kadar belli ki Cumhuriyet Halk Partisi tam da seçmenin dörtte üçünün onayını almış ve dörtte üçünün umudu olmak üzereyken koltuğu kirlettikleri için o koltuktan kalkmak istemeyen birileri ise C H P'nin yolunu kesmek istediler. Böyle durumlarda uluslararası ilişkilerde, devletlerde, hatta şirketleri parçalarken ne yapılır? Açın bakın tarihe, örneklerle dolu. Hemen yıkılmak, parçalanmak istenen grubun, devletin, ülkenin, partinin içine nifak sokulur. Birbirlerine düşürülürler. Klasik. Böl, parçala, yönet. Yani ele geçir. Truva'yı nasıl ele geçirdiler? Agamemnon'la kardeşi. O büyük devasa surların içine, o aşılmaz kale kapısının içine sözde hediye bir Truva atı gönderdiler. Tarihte böyle bir şey yaşanmış değil. Ama orada Homeros'un anlatmak istediği insanlara gelecekte ders olması. Yani içinize Truva atı sokulmasına engel olun mesajı vermesi. C H P'nin içinde Truva atları mı var? Görüyoruz. Demek ki varmış. Belki önceden Truva atı değildiler. Ama sonradan Truva atı haline getirildiler. Yani önceden belki de büyük ihtimalle C H P'nin içinde samimi birer neferdiler. Ama sonradan bazı şeyler tatlı geldi.
Dünyada servete sahip olmak ne yazık ki insanların aklını başından alıyor. Gözlerini karartıyor. Önce küçük küçük kabahatler işletiyor. Sonra o küçük küçük kabahatler büyük suçlara dönüşüyor ve o büyük suçların sonucunda da büyük felaketler geliyor. Türkiye hızla felakete doğru koşuyor. Tam da kurtulduk derken, tam kurtulma ümidi çıkmış, Cumhuriyet Halk Partisi bu sistemde, bu modelde en azından Cumhurbaşkanı olarak tek başına iktidara gelebilecekken birileri Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine ateş topu attılar. Ateş topu atılınca evin içindekiler hep birlikte kendilerini ve evi kurtarmak varken önce ben kurtulayım diye birbirleriyle savaşa tutuştular. O nedenle bu metaforu yapıyorum. Yani bataklık metaforunu, evin içine atılan yangın bombasını, ateş topunu. Bu kavgayı kimin başlattığını sormak abes. Nasıl başlattığını sormak abes. Her şey gözlerimizin önünde oluyor. Ancak burada bu sorunun cevabından çok daha önemli bir soru var. Bu ülkenin bazı hakimleri ne zaman bu kadar haysiyetsiz, şerefsiz, onursuz, karaktersiz oldular? Ne zaman ülkenin geleceği orada beklerken ve parlak bir gelecek bizi beklerken ülkenin geleceğini değil kendi ceplerine girecek milyonlarca doları hayal ettiler ve o milyonlarca dolara sahip olduktan sonra ülkenin içini yangın yerine döndürdüler. Ne zaman oldu bütün bunlar? Bilmem. Dönün bakın geriye. Lütfen dönün bakın geriye. Bu olayların başlangıcının yargı mensuplarından kimilerinin, çok azının ama bu o kadar az da olsa bir memleketin hukuk sistemini yok etmeye yetiyor, artıyor bile. Şöyle bir soru sorulabilir. Politika mesleği halka ve hakka hizmet ise eğer, bizim politikacılar bunu niye bilmiyorlar? Ya da politika mesleğinin halka ve hakka hizmet olduğunun farkında mı değiller? Yoksa Türkiye'de politika kişisel hesapların yapıldığı, kişisel zenginliklerin elde edilebilmesi için devlete ele geçirmenin şart olduğunu bilen azgın, haysiyetsiz, onursuz, şerefsiz ve hırsız bazı kişilerin tercih ettiği meslek haline mi geldi? Soru soruyorum.
Böyle oldu demiyorum. Yoksa diyorum ve soru soruyorum. Cevabını büyük ihtimalle en yakın zamanda hep birlikte göreceğiz. Canlarım, insanlık tarihine şöyle bir baktığımızda büyük yıkımların çoğunun, neredeyse tamamının ülke halklarının değil, birkaç politikacının, birkaç sözde devlet adamının hırsı, kaprisi, inadı ve aç gözlülüğü nedeniyle çıktığını görüyoruz. Mesela Birinci Dünya Savaşı. Koca imparatorluklar, milyonlarca kilometre kareye sahip, milyonlarca insanın yaşadığı imparatorluklar, birkaç sözde devlet adamının, belki kralın, belki padişahın ama daha da çok o kral ve padişahlara yalakalık eden saray soytarılarının hırsı yüzünden parçalandı. Avrupa'nın merkezinde başlayan o kıvılcım bütün dünyayı sardı. Yine mesela İkinci Dünya Savaşı. Hitler gibi bir diktatörün, bir faşistin kaprisi, Mussolini gibi bir gözü doymaz muhterisin hırsı, Japon militarizminin hamaseti, kahramanlar yaratma arzusu, daha doğrusu hırsının ve kibirin sonucudur. Sonuç, sonuç hepiniz biliyorsunuz mutlaka altmış milyondan fazla insan öldü. İnsanlık tarihinin ilk atom bombası İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya üzerinde denendi. Hiroşima'ya ve Nagasaki'ye Amerika Birleşik Devletleri atom bombası attı. iki yüz bin insan atom bombasının yakıcı, yıkıcılığı ile aynı anda denilebilecek şekilde öldüler. Savaş bitti. Evet, savaş bitti. Hatta kimileri madem elinde Amerika'nın böyle bir bomba vardı, neden bunu daha savaşın ilk günlerinde kullanmadı diye bile sordular. Hatta film bile çekildi geçtiğimiz dönemde zannediyorum sinemalarda oynadı. Bu soruya cevap arayan bir film niteliğindeydi. Hasılı birkaç politikacının birkaç gözünü para hırsı, toprak hırsı, büyüme hırsı, genişleme hırsı sarmış padişahın, kralın, şahın, diktatörün yüzünden şehirler yerle bir oldu. Ve yerle bir olan şehirlerin ölen milyonlarca milyonlarca ki büyük ihtimalle altmış milyondan fazla insanın acısı insanlığın hala ortak hafızasında yer alıyor. Hala o acılar üzerine filmler çekiliyor. Kimin umurunda?
İzleyicilerin bile sadece kendilerini eğlendirdikleri sözde bir sanat eseri olarak anılıyorlar. Ama ya savaşların gerçek sebebi meğer neymiş deyip de düşünen yeni politikacılar var mı? Olsa halen süren bu savaşlar milyonlarca insanın ölümüne, ölümüne sebep olabilir mi? Milyonlarca ailenin evini, toprağını, bahçesini, barkını, memleketini terk etmesine sebep olabilir mi? Bu savaşlarda kimin kazandığını ya da kimin kaybettiğini söylemek çok da kolay değil. Ama herkesin kaybettiğini görmek çok kolay. Oysa tarihe baktığımızda uzlaşmanın, iletişimin, yardımlaşmanın ve adaletle paylaşmanın herkese, her tarafa ne çok şey kazandırdığını görmek de mümkün. Dünya bin dokuz yüz kırk altıdan sonra yaklaşık kırk yıl soğuk savaş dönemi yaşadı. Rusya bir tarafta, Komünist Rusya ya da Komünist Sovyetler Birliği bir tarafta, Kapitalist Amerika bir tarafta. Ama her ikisinde de nükleer silah var. Birinden biri nükleer silahı ateşlemeye kalksa, öteki de aynı anda haberdar olduğu için kendi silahını ateşleyebiliyor. Yani iki akrep bir kavanozun içinde birbirlerini sokmalarına gerek yok. Birisi diğerini soksa ikisi birden ölüyor. Ama ne oldu? O nükleer silahlar kırk sene boyunca dünyada savaşların neredeyse önüne geçti. Tamamen değil ama neredeyse önüne geçti ve dünya ekonomisi olağanüstü büyüdü. İnsanların refahı olağanüstü arttı. Dijital gelişmeler işte o soğuk savaş döneminde yaşandı. İyi ki soğuk savaş dönemi vardı ve yaşandı. Hatta şimdi bile içimizden, benim içimden şahsen keşke o soğuk savaş dönemine yeniden dönebilsek. Keşke yeniden iki kutuplu dünya haline gelebilsek diye geçmiyor değil. Şimdi beni umutlandıran ne? Şimdi beni umutlandıran Soğuk Savaş döneminin güçlü Sovyetler Birliği'nin yerini ondan o günkü Sovyetler Birliği'nden çok daha güçlü olan Çin'in alması. Çünkü Sovyetler Birliği askeri olarak, siyasi olarak güçlüydü ama ekonomik olarak güçlü değildi. Bugün Çin hem siyasi hem askeri ve hem de ekonomik olarak olağanüstü güçlü. Ve bugün açıklandı, Çin Merkez Bankası'nda üç trilyon dolar rezerv var. Bu neyi gösteriyor? Benim umutlanmamın boşuna olmadığını gösteriyor. Çin böyle bir dönemde Merkez Bankası'ndaki üç trilyon dolar rezervi yakabilir mi? Yırtıp atabilir mi?
İmkan var mı? Sıfır ihtimal. Demek Çin ve Amerika uzlaşmak zorundalar. Aslında tabii bu ikisinin arasında Rusya da girmek zorunda. Ama geçen gün şöyle oldu da böyle oldu da Şanghay'da bizimki de gitti de geçin bunları, gülün bunlara geçin. Göreceksiniz ki bu hırslı ve hırsız politikacıların akılları mutlaka başlarına gelecek. Demek istemem o ki kırk yıl süren Soğuk Savaş döneminde insanlık kazandı. Politikacılar, sözde devlet insanları, krallar, şahlar, şıklar falan değil. Bütün dünya insanlığı kazandı. Bazen tam Dünya Savaşı'nın eşiğine gelinmişken politikacılar akıllarını kullandılar ve son saniyede o savaştan vazgeçtiler. Mesela Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz altmış iki yılında olmasını olduğunu hatırladığım füze krizi. Ruslar Türkiye'de Kars taraflarında Amerikalıların kurduğu füze üssünün kaldırılmasını için kaldırılması için baskı yaptılar. Amerikalılar da Rusların Küba'ya kurdukları füze üssünü kaldırması için baskı yaptılar. Tam iki taraf nükleer silahları ateşlemek üzereyken Kennedy ile Khrushchev anlaştılar ve altmış iki yılından itibaren de yine Dünya Savaşı görmeden yaşadık. E Avrupa Birliği, bu Avrupa Birliği ülkeleri kendi aralarında tarih boyunca yirmi yıl, otuz yıl, hatta yüz yıl süren savaşlar yaşamadılar mı? Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında karşılıklı olarak birbirlerinin on milyonlarca insanını, milyarlarca markını, dolarını, sterlinini, frankını yakmadılar mı? Sonra Avrupa Birliği kuruldu. Avrupa Birliği kurulduktan sonra Avrupa Birliği ülkesi devletler arasında bir kere bile bırakın savaşı, çatışma dahi çıkmadı, sürtüşme dahi çıkmadı. Bu da uzlaşmanın, iletişimin, yardımlaşmanın ve adil paylaşmanın ne kadar değerli olduğunu göstermiyor. Ve Avrupa insanlık tarihinde ve Avrupa tarihinde hiç olmadığı kadar uzun süren barış sürecini halen yaşıyor. Neden? Uzlaştığı için. Neden? Birbirleriyle adil bir paylaşımı sağladıkları için. Neden? Yardımlaştıkları için. Canlarım, aynı şey aileler için de geçerli. Bir evde kavga başladığında kimin haklı, kimin haksız olduğunun önemi kalmaz ki. Huzur kaçar.
Çocukların huzuru kaçar öncelikle ve haliyle en çok zararı çocuklar görür ve aile içindeki aile bireylerinin birbirlerine olan güvenleri sarsılır. Çocukların annelerine babalarına duydukları güven sarsılır. Okula huzursuz olarak gidecekleri için dersleri aksar, arkadaşlarıyla itiş kakış içine girerler. Ama bir evde iletişim varsa, yardımlaşma varsa, uzlaşma varsa ve her şey adil şekilde paylaşılıyorsa o ev doyasıya bir huzur yaşar. O evde insanlar kolayca mutlu olurlar. Hatta ticarette bile öyle. Şirketlerde bile öyle. Şirketler arası ilişkilerde bile öyle. Şirketler arasında rekabet olacak. Tabii olacak. Olmalı. Ben liberal demokrat biri olarak rekabeti ekonominin vazgeçilmez kurumlarından biri görüyorum. Biri olarak görüyorum. Ama seni yakarım, yıkarım, yok ederim ha. Babalanmaları, tehditler, bunlar olmayacak. En başarılı şirketler, en başarılı ortaklıklar aralarında iletişim kurmayı, yardımlaşmayı, uzlaşmayı ve adil paylaşmayı başaranlardır. Bunlar yoksa şirketler, kardeş şirketi bile olsa, baba oğul şirketi bile olsa birbirlerine düşerler ve tez zamanda paramparça olurlar. Bu bütün tarih boyunca hep böyle olduğu için de C H P'nin başarısının önüne geçebilmek amacıyla işte bu yönteme başvuruldu. C H P'yi birbirine düşürdüler ve ne yazık ki C H P'liler bir dakika ya, biz kardeşiz ya, hani Türk filmlerinde vardı evvelden, eski Yeşilçam filmlerinde durun derdi anne ya da baba, olduğu bilinmeyen bir büyük, iki çocuk birbirini öldürecekken ya da birbirine kavga edecekken durun siz aslında kardeşsiniz falan derdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tek aklı başında adam çıkıp da bir dakika durun ya, biz aslında kardeşiz. Niye kavga ediyoruz? Niye karşı tarafın ekmeğine yağ sürüyoruz? Gelin oturun şuraya uzlaşalım. Görmüyor muyuz böl, parçala, yönet taktiğinin uygulandığını demediler be canlarım. Gürsel Tekin'i insan olarak severim. Siyasi görüşlerimiz birbirine uymaz. Uymuyor. Uyamaz zaten. Önemli de değildir benim için. Ben insanları siyasi görüşlerine göre seçmem. Benim kafama yatıyor mu yatmıyor mu diye bakarım. Ama Gürsel Tekin'e de söyledim. Hayatının, siyasi hayatının en büyük hatasını yaptın dedim. Oysa benim istediğim neydi? Benim istediğim Gürsel Tekin'in bir basın toplantısı düzenleyip bana verilen bu görev aslında benim partimi bölmek, parçalamak ve bizi birbirimize düşürmek içindir. Bunu anlamayacak, görmeyecek kadar Zeka yoksunu, zeka fukarası değilim. Ben önce partime, sonra da partimde yaşanacak bu siyasi kaosun ülkeme yansıyacağı için milletime karşı böyle bir tuzağın, böyle bir oyunun içinde olamam. Ben ve dört arkadaşım bize verilen bu görevi kabul etmiyoruz. Eğer birileri buna rağmen partimize kayyum atamaya kalkışırlarsa hep beraber el ele veririz. Partimizin kapısında kenetlenir ve içeriye hiçbir kötülüğü sokmayız demeliydi. Deseydi ne olurdu? Yıldızı parlardı. Herkesin gözünde, bilhassa ülkeyi seven herkesin gözünde, partili partisiz herkesin gözünde yıldızlaşırdı. Ve oyunu kuranların oyunu bir kez daha ayaklarına dolaşırdı. Gürsel bunu yapmadı. Ben bu konuşmayı yapıncaya kadar en azından yapmadı. Sonrasını bilmiyorum. Sonrasında eğer benim bu yaptığım konuşmayı yapmış ise Gürsel Tekin, çıkarım, yeniden bir canlı yayın yaparım. üç beş dakikaya geçmeyecek bir canlı yayında Gürsel Tekin'i tebrik eder, yanaklarından öperim. Sözümün özü canlarım. Siyasette kavga varsa halk kaybeder. Uluslararası ilişkilerde kavga varsa, ki savaş demektir o, insanlık kaybeder. Ticarette kavga varsa şirketler ve haliyle ekonomi kaybeder. Ailede kavga varsa sevgi kaybeder. Sevgi dünyanın en büyük gücüdür. Dünyanın o en büyük gücü kaybolduğunda aile de kaybolur. Ama iletişim, yardımlaşma, uzlaşma, adil bir şekilde paylaşma varsa herkes kazanır. Tabii ki insanlık da kazanır. Geliniz canlarım, geliniz ey Cumhuriyet Halk Partili yöneticiler. Kavganın değil, konuşmanın, restleşmenin değil, uzlaşmanın yolunu seçelim. Tam da Erdoğan ve Bahçeli masanın üzerinde birbirleriyle kadeh tokuştururken, masanın altında birbirlerini tekmelerken C H P'de yaşananlara bakar mısınız? Sözümün özü canlarım, kavga kaybettirir, uzlaşma kazandırır. Enseyi karartmayın. Biz iletişim kuran, yardımlaşan, uzlaşan ve adil bir şekilde paylaşan insanların yaşadığı bir ülke umuduyla yolumuza pes etmeden devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Enseyi lütfen karartmayın. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.